CHP 90 yaşında. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri Atatürk Anıtı'na çelenk sunarak partilerinin 90. kuruluş yılını kutladı. Çok sayıda partilinin katıldığı törende Atatürk Anıtı'na çelenk sunulduktan sonra saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı'nın okunmasından sonra İl Başkanı Nihat Çuhadar bir konuşma yaptı.
Emperyalizme karşı büyük bir mücadele vererek bu ülkeyi kurtaran ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin 90. yılını büyük bir onurla kutluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün öncülüğünde 9 Eylül 1923'te Halk Fırkası adıyla kurulmuştur. 1924 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası, 1935 yılında Cumhuriyet Halk Partisi adını alan partimiz gücünü tarihsel köklerinden almaktadır. Ülkemizin en köklü partisi olma özelliğiyle sosyal demokrasinin, evrensel ilkeleri benimsemiş olan Cumhuriyet Halk Partisi, demokrasinin, barışın, adaletin, insan ve hak ve özgürlüklerinin daima savunucusu olmuştur. Geldiğimiz noktada Cumhuriyet devrimleri ve kazanımları yok edilmektedir. Ülkemiz bir karanlığa doğru çekilmek istenmektedir. Bu karanlığa karşı Cumhuriyet Halk Partisi dün olduğu gibi bugün de yarın da Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız, laik, demokratik ve çağdaş bir devlet olarak varlığını sürdürebilmesinin teminatı olacaktır. Partimizin 90. yaşını kutlarken